Ben de Kemal. <laughs> tamam tamam tanıştınız. Tamam. Ben, ben de Hüseyin. Ben de Başka sarılacak yok mu? Ah, gel odanı göstereyim sana. Ya hazır gelmişken birkaç kişi daha sarılsaydı. <Gülüyor> <Gülüyor> At gözünü kız! Sen karışma! Çok çok gün olduğunuzu işittik! Yalan vallahi! O, Hatice karısının dedikodusu. Bir gece yazdık sinemaya gittik... ...Ertesi gün hamileyim diye tutturdu. Unut bacaklarını! Halbuki biz neler işittik neler! Her hafta bir sevgili değiştirirmişsiniz. O da yalan! Ben şahsen, her hafta iç çamaşırı değiştiririm. Ya, Bu gece dansa gider misiniz? Ben dans bilmem ki! Ayol, bu çok salak! Niye salak olsun? Dans bilmemek ayıp mı? Aa. İkramiye prim ayda, imda on bin lira Ne! <laughs> mesailer de hariç! Ooh, ayol bu koca kıtlığında kaçmaz valla! Baklava yaptım sana! Sahi mi bayılırım? çekiliyorum <laughs> Kardeşlerimiz ha, Hakan, kan, Ercan, Erkan, Ertan Gangsterleri sen mi yakaladın? Bu kelebek bile yakalayamaz be! <gülüyor> <gülüyor> ne günlere kaldık be! <laughs> çocuklar çocuklar hadi! <laughs> <laughs> Misket oynar mısın? <laughs> bu sırrı sık lan budala yok. <laughs> hani insana sarılınca on kaburga kemiğini kırardı. <laughs> Hadi be. Aman. Delirdin mi be? Dün sevişirken baba diye bağırdın. Şimdi tam sevişecekken zıp zıp oynuyorsun. Ne zıp zıpı lan? Bırak numarayı, kurtulamazsın benden! Eğer bir ihanetini yakalarsam, dağıtırım beynini! Allah! Dur yapma! Ateş etme! Ay! Ateş etme! Dur kız! Parçalarım beni. ha! Ah! Kaçmam lazım! Birisi ateş ediyor! Ateş ediyorlar! Yok be abi! Yok no, korkma! O bizim Peder Bey'in takası, egzozu bozuk! Kemal, evladım, oğlum, yavrum! Beyim, bırak dalgayı da parama ver! Versene kardeşim paramızı. Biz ne veriyoruz? Ot mu veriyoruz? Allah Allah. Bu düpedüz salak kardeş. Bankayı nasıl kurtarmış? Hayret. Ya bunu kim kurtar